Anne.
Buyur patron.
Ne oldu lan?
Telefonla uğraşıyorum ben. Gel diyor bana. Buyur patron.
Selam.
Öyle güzel sürpriz yapar.
Cafer. Sizi dinliyorum.
Çelik Bey de ağzını alırsın. İşler güzel şu an. Hepsi rayında. Afrika'ya mallar hiç sorun olmadan gidip çıkıyor. İnsanlar ne de olsa aç. Köpeğe nasıl yem veriyorsan, istediğini yapıyorlarsa o yamyamlar da yapıyor.
Başla.
İşi tamamladık. Bu kadar. Olmadı olmadı, kameraya bakıyoruz.
<laughs> Ben de diyorum zaten kameraya niye bakıyorum?
Sen Sinan'ın yanına gelsene.
Tam bunu.
Gel.
Ne oldu buna?
Abi bu çocuk gitmiş.
<laughs> Saçma oldu lan.
Niye lan?
Ne oldu lan? Çocuk
Başla.
Hariç Haydar'ı öldürüp suçu beyazın üstüne attığını biliyoruz.
Başla.
Hariç Haydar'ı öldürüp suçu beyazın üstüne attığını biliyoruz. Ağzımızı açmadığımız için olayın farkında olmadığımız mı?
Lan bırakın ulan! Ne arıyorsun lan? Yürü. Bırak! Konuşma! Çömel lan!
Gözlüğü istesene lan.
Gözlüğü oğlum, telefonu Lan!
Birinci telefon geliyor.
Bırakın! Yeter ulan! Bırak lan!
Patron şu silahı tut, telefon geldi. Alo. Tamam abi, ben seni sonra ararım. Şu anda adamı vurmakla meşgulüz. Telefonumu rica edeyim patron.
Sen hep takıyorsun öyle prosedür şeylerini ha. Kaç senedir geliyoruz işte ya. Aramızda bir samimilik oldu artık biliyorsun yani. Takma böyle şeylere.
Oturun, az sonra geliriz.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
<laughs> Orada gülüyor ya.
Ne oldu yine?
Karşıda gülüyor öyle. Dur ben suyun içeyim vereyim ya bir saniye.
Bu sefer Hüseyin abi kızdı ama. Hadi patron.
Gel.
Salak.
Hadi gül bakayım, gül gül. Toplasam bu sahne 2 dakika etmez olsun.
Ben kalktım.
O da biz zaten öyle bir durumda nereye varacağımızı biliyoruz değil mi Arap?
Olmasını da biliriz.
Bana ben ne demem lazım burada?
Ne diyorsun aslında bunu?
Orada diyecek ki.
Ne diyecek?
Bir şey demeye gerek var mı? Ya?
Başla.
Kulaklarında kirlenmiş ayı. Son zamanlar fazla ilgilenemiyorum seninle. Kulaklarında iyice kirlenmiş ayı. Son zamanlar fazla ilgilenemiyorum seninle. Ama merak etme. Yakında tatile gideceğiz beraber.
Başla.
Kulaklarında iyice kirlenmiş ayı. Son zamanlar fazla ilgilenemiyorum seninle. Ama merak etme sen. Yakında seni tatile götüreceğim, tamam mı ayı?
Ya düşmesinde sorun yok. Tutsun.
Var. Beni hiç yalnız çağırmazdın. Kıllı Kerim falan nerede?
Başla.
Hayırdır patron, bir durum mu var?
Diyemiyorum işte lan.
Lan ne adamsın lan.
Kibritin var mı? Ulan atmasını da beceremiyorsun hiç ha. Orası tamam, orası kapattım da hiç olmuyor. Kuşlar söyledi Mustafa.
Hangi kuşlar?
Şu kargalar var ya dışarıda uçan.
Abi kargalara güven olmaz. Ne demişler? Besle kargayı oysun gözünü.
Kes ulan! Şaka mı yapıyorsun?
Beyazıt sen misin?
Ben tabii lan tanıyamadım.
Lan gülme ya, ne kız söyledik de şimdi ya.
Beyazıt.
Beyazıt, Beyazıt abi.
Öldü lan o köpek.
Öldük şerefsiz.
Lan sıyırmış lan, hadi gidelim. Olmadı ya, dilim sürçtü pardon. Abi biraz da telaşlı gelin size, biliyor musun? Adam ben yaralıyım yani. Böyle yavaş yavaş beyaz da ne olur mu?
Ne olacak?
Ben burada geberiyorum, siz beyaz da. Telaşlı gelin.
Tamam. Hazırım. Başla.
Tetiğe basma Allah.
<laughs> Tetiğe basma.
Tetiğe basma.
Başla.
Dur. Kameraya.
Tamam sen şey yapma, hazır olun başlasın.
Action.
Action man.
Biz böyle çalışıyoruz patron. Bir tane adam vururuz, yanında 10 tanesi bedava gider.
Hani güzel. Adamın eli bol. Cimrilik yapmıyor.
Tabii ki. Biz böyle çalışırız.
Olmadı. Tamam.
Manyakla.
Tamam.
Tamam.
Kamil durumu nasıl?
Okey.
Tamam. Vur beni. Ama önce beni.